Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine değişik güzel bir model bulduk sizler için. Decathlon Tilt 740 modeli. Bu modelimiz yine gayet başarılı, üst segment koleksiyonluk sayılabilecek bir bisiklet olduğu için aldık ve inceledik arkadaşlar sizler için. Bisikleti ben bugün yaklaşık 15 kilometre kadar kullandım. Ki yoğun trafiğin olduğu bir yerde kullandım. Gerçekten hoşuma gitti sürüşü. Yoldaki hani gidişi olsun, o verdiği güven hissi olsun, bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Bisikletimizin neleri var? Öncelikle deri bakın elçiklerimiz var gördüğünüz gibi. Yine onunla uyumlu gerçek deriden bakın bir selemiz var. Gayet başarılı ve rahat. Alüminyum fren kollarımız var. Şu önde gördüğünüz gibi Shimano marka dinamomuz var. Gayet kaliteli üst seviye zırhlı bir lastiğimiz var. Neredeyse Schwalbe'den daha kaliteli diyebileceğimiz bu arada bir lastik arkadaşlar. Dinamomuz hem öndeki ışığımızı hem de arka taraftaki ışığımızı yakıyor bu arada arkadaşlar. Yani sadece öndekini değil. Evet, gelelim biraz daha şöyle ortalara. Gördüğünüz gibi bu modelimizde zincir yok. Kayış var. Yani bu da insanın elinin kolunun yağ olmamasını sağlıyor. Daha hani konforlu güzel bence bir sürüş sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka tarafta da yine Shimano marka. Shimano Nexus marka arkadaşlar. Şöyle 7'li vitesimiz var. Aktarıcımız var arka tarafta. Şu işte o demin bahsetmiş olduğum dinamonun yaktığı ışık. Hatta bakayım yanacak mı? Şöyle bir deneyelim. Evet, bakın yandı. Sonra da söndü. Evet arkadaşlar, pedallar falan gayet kaliteli, güzel pedallar. Katlama mekanizması dediğim gibi bayağı üst seviye. Şuna basıyorsunuz. Şu kırmızı şeyi aşağı indiriyorsunuz. Basıyorsunuz. Niye yapamadım? Çift elimde yapacağım. Evet, şimdi oldu. Bastım. Şöyle döndürdüm. Geldim bunu buraya taktım arkadaşlar. Daha sonra da bakın şurada koltuğumun arkasında pop-up teknolojisi var. Bu arada bu telif hakkı Decathlon'da olan bir ürün sanırım. Şunu şu şekil yaptım. Çektim. Ve bisikletim katlandı arkadaşlar. Bunun da yine en güzel taraflarından bir tanesi arkadaşlar, katlı vaziyette mıknatısa vesaireye ihtiyaç duymaması. Şu an bakın ne kadar zorlarsanız zorlayın bu açılmayacaktır arkadaşlar. Tıpkı diğer daha önce incelemiş olduğumuz Tilt 940'ta olduğu gibi. Gördüğünüz gibi sürme olayını vesaireye de gösterelim şöyle. Katlı vaziyette sürülebiliyor. Şimdi bunu Tilt 940'dan ayıran özellikleri nedir? Bu bir tık daha arkadaşlar hafif. Park ayağı yok. Ve arka tarafta gördüğünüz gibi şu bagajı yok. Biraz daha böyle spor havası katmak amaçlı sanırım yapılmış bir model. Modelin tam ismi Tilt 740 diye geçiyor arkadaşlar. Yani ben beğendim. Güzel, gerçekten koleksiyon alınabilecek kadar arkadaşlar güzel bir bisiklet. Yani dediğim gibi bayağı uzun bir sürede kullandım hani bugün. Hoşuma gitti. Hani sizleri de bulursanız kaçırmayın diyeceğim modellerden bir arkadaşlar oldu. Evet arkadaşlar, bisikletle ilgili benim aktaracaklarım bunlar. Görüşmek üzere, iyi seyirler.